Hadi Allah'ım. Ne oldu Hacı? Konuştun mu Bayram'la? Olacak değil mi bu iş?
Konuştum. Konuştum da Hatice bu işe hayatta rıza göstermeyecek Fatma. Deyim ben sana. Haklı da.
Ya biliyorum Hacı. Biliyorum herkes için zor bir karar bu. Ama sen nasıl anlayış gösterdiysen ya o da anlayacak, o da insaf edecek.
Öyle.
Bana az bir müsaade et.
Şerife, eğer bu dediklerin doğruysa.
Elifciğim, söylediklerimin hepsi doğru. Ama bana inanman için kendi gözlerine görmen lazım. Biliyorum çok zor. Kocanın öldü dediği eski karısının yaşıyor olması, sana yalan söylemesi. Bunların hepsini kendi gözlerine görüp öğreneceksin. Hadi.
Ben sizi burada bekliyorum.
Fatma?
Buyur kızım. Ben sizden bir şey rica edecektim.
Buyur kızım.
Buyurun içeride. Sağ olun.
Zeynep.
Zeynep. Senin ne işin var burada bizim odamızda? Defol git! Bak Hatice, önce beni bir dinle. Bak biliyorum, senin için çok zor bir durum. Yani kabul etmemekte de haklısın. Ama sen de kadınsın be Hatice. Senin de karnında bir yavru büyüyordu. Sen de onun kıpırtılarını hissettin. Eğer, eğer o doğsaydı, Allah ona da benim yavrumun başına verdiği gibi bir dert verseydi, bir düşün. Bir düşün, sen de aynı şeyleri yapmaz mıydın? Sen de onu kurtarmak için benim gibi elinden geleni yapmaz mıydın? O kurtulsun diye sen de benim gibi yapmaz mıydın? Bak, bak bu meselenin ne seninle, ne Bayram'la ne de benimle ilgisi var. Kurban olayım. Boş bir kıskançlık uğruna benim yavrumu kurban etme. Boş bir kıskançlık öyle mi? Ya sen ne sinsi, ne yalancı bir kadınsın. Hastanede Bayram'a neler dediğini duydum. Bana analıktan söz ediyor ya. Senin evladın orada canıyla boğuşurken sen Bayram'ı geri almanın derdindeydin. Onunla yeniden kavuşma hayalleri kuruyordun. Sen kendi evladını değil, Bayram'ı düşünüyorsun.
Zeynep, hatırladın mı beni? Okuldan Elif ben.
Elif. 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 Elif.
Vah vah. Elif ne olmuş bu kıza?
Hatırladın mı hani Mehmet'in arkadaşı?
Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Tamam. Zeynep tamam, tamam. Zeynep. Zeynep tamam.
Görevli var mı? Yetişin! Yetişin!
Sakin ol kızım Zeynep. Sakin ol.
Kör güneşte artık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah kabul etsin.
Sağ ol hayatım. Ee Şerife, babanlar ne yaptı?
Hı?
Davayı soruyorum Şerife, dava ne oldu?
Ha. E, boşandılar işte. Babamın istediği gibi oldu.
Şerife, senin bana anlatmadığın bir şey mi var?
Yo sevgilim. Sana anlatmadım ne olabilir ki?
Mehmet,
Efendim canım.
ben sana bir şey sormak istiyorum.
Sor hayatım.
Biliyorum daha önce hiç konuşmadık ama... Zeynep.
Ne olmuş Zeynep'e?
Mezarı. Zeynep'in mezarı neredeydi?
Bu da nereden çıktı şimdi?
Hiç merak ettim.
Sen benim ölmüş eski karımın mezarını niye merak ettin ki Elif?
Öyle merak ettim. Bugün albümlere, okuldaki fotoğraflarımıza falan bakıyordum da... Öyle aklıma geldi.
Bunlar biliyorsun tatsız, üzücü konular hayatım. Hadi gel biz yemeğimize devam edelim.